Yok canım, atlamak olur mu? Zaten e, geliyor. Yani ben geleceğini düşünüyordum ama bu kadar çok geleceğini düşünmüyordum açıkçası. Mutlu oldum. Yani yaptığım işin üç yıl boyunca bana olan emeği, yani benim gösterdiğim emeğin karşılığını alıyormuşum gibi oldu. Yani güzel hissettim açıkçası. Toplayamadım şu an cümleyi.
Estağfurullah.
<laughs> E, yani tabii ki hemen atlamak olmaz. İçime sinen, beni daha da yukarıya çıkartabilecek bir karakter bulmayı hedefliyorum kendim için.
İnşallah çok daha güzel yerde görürüz çünkü
İnşallah.
İnşallah.
hani insanın içi yüzüne vurur derler ya, o sende var yani. Harikasın.
Çok teşekkür ederim.
Eline,
Çok sağ olun.
Evet, evet.
emeğine sağlık. Çok selam söyle herkese. Sen de proje yapmayacak mısın müzik e, işin, bu işin dışında?
Abi müziği her zaman yapıyorum ben zaten. Yani bir tane grubum var, dört çarpı dört diye bir grupla.
Ha?
Ee, çekimler olmadığı zaman sürekli zaten gidiyorum.
Yapıyoruz diyorsun. Aha.
Ee, onun haricinde işte ben de bir yirmi gün falan bir müziğe dönüş yapacağım. Bu önümüzdeki süreçte.
Nereye?
Müziğe geri dönüş yapacağım.
Ha müziğe. Rize'yi anladım ben yine ben kafamda niye benim bu Rize işi oturdu iyice.
Ha yok, Rize değil abi. Hayır. Yok. Müziğe bir geri dönüş yapacağım. Böyle arkadaşlarımla bir grubum var. Onunla demo kaydedeceğiz. Bir stüdyo aşaması olacak kendim için. Ondan sonra şu an işte beş altı tane görüştüğüm proje benim de var. Ee, aralarından değerlendireceğim.
Ya inanamıyorum ben, biliyor musunuz? Ya yaşınız yirmi yirmi üç değil mi? Senin yirmi mi Ali, Alina?
on sekiz.
O, kaç? on sekiz.
on sekiz.
Ne diyorsun ya? Aa.
Ha, on dokuz olacağım işte birkaç ay sonra.
Ya ne kadar yani bak, helal olsun size bir. Yani bu yaşta vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun. Evet.
Ben sen kaçtın bilmiyorum, geldik olduk. Ben yirmi yediydim. Yani yirmi yedide işte oturmaya başlamıştı işler güçler yani.
Ben de yirmi yedide mezun oldum zaten.
İşte. <laughs> Senin de okul yeni bitti yirmi yedide. Ya hepimizin canım, ben de o civarda bitirdim de yani. Yani bu koltuktan yirmi sene boyunca çok genç arkadaşlar geldi geçti. Kimilerinin çok iyi sonlarını, harika işlerini gördük. Kiminin üzüntülü, sıkıntılı günlerini de gördük. İnşallah kuliste kaprissiz olursunuz. Hayatta alçak gönüllü olursunuz. Sete gittiğiniz zaman önce setin işçilerine çok keyifli davranırsınız, iyi davranırsınız. Çünkü bu işler aslında oralardan geçiyor.
Evet.
Başka bir yerden geçmiyor.
Bravo. Bravo.
Sizden de zaten bir daha karşılaşırsak beklentimiz hem güzel yerlerde görmek hem de oradan geçtiğinizi görmek. Elinize yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Pamela'cığım bir şey söylemek istiyor musun? Bu tiyatro ile ilgili ya da başka bir şeyle ilgili, pilatesle ilgili atladığımız bir şey.
Ee, Valla biz e, şimdi ara verdik tiyatro ama Nisan sonunda tekrar, yani yirmisi ya da yirmi biri galiba tekrar başlayacağız oynamaya. Ee, aslında programın yayınlandığı günde de Brüksel'de <laughs> olacağım ben bu programın.
Ha, bugün de Brüksel'desin aslında.
Evet. <laughs> Evet, Brüksel'deyim ben.
Evet.
Şu an.
Harika, mükemmel. Biz de programı zaten sen oradasın diye Brüksel'den yapıyoruz şu anda.
Evet.
Evet.
Ee, ama konserlerimiz zaten devam ediyor, evet.
Devam edecek. Peki.
Hem Ümit abiyle birlikte hem benim kendi konserlerim. Öyle.
Ümit abiyle harika iş olmuş. Bugün de burada vallahi ilaç gibi oldu yani.
Evet.
E, vallahi benim için
Gerçekten de
Kebap, kebap.
de çok çok güzel bir sürpriz
kebap oldu.
Vallahi kebap oldu.
oldu.
Çok güzel.
Sen de yapsana ya albümlerindeki şarkılarına. Rock mak niye yapmışsın? Bir, bir rock albüm falan bir, bir şey, bir tane parça
Ee,
Ama o
yap.
geçen
dansları nasıl yapacak o rock müzikle?
Doğru,
O, o
yo rock
evet.
da olmaz.
istiyorum. Vallahi rock istiyorum bir tane.
Kim?
Mehmet
Erdem.
Abi sıkıntı mı var senin? İyi misin?
Erdem, Mehmet Erdem. Yok vallahi Mehmet Erdem.
<laughs> Mehmet Erdem.
Hı hı.
Mehmet Erdem ne olur? Sen tenörsün. Mehmet Erdem de Leonard Cohen zaten. Onun için bence tam <laughs> dengelersiniz birbirinizi vallahi, harika oluyor.
<laughs> Denge.
Vallahi istiyorum, Mehmet'le olur.
Evet, güzel adamdır.
Aha.
Senden son parçayı alacağız ama başka bir şeyler var mı?
Yani biz şimdi bir Birol Güven'in onu yazdığı bir oyun var. Onun üzerinde çalışıyoruz. Belki Eylül'e onu yapma durumumuz var. Onun haricinde yarışma devam ediyor. Severek de sunduğum için.
Ben şu geyiğe girmeyeyim istiyorum ama herkes de merak ettiği için söyleyeyim. Ekran başındakiler seni görünce tabii aynen soruluyor. Bu bir kadın bir erkek devam eder mi ileride?
Ya.
Hiç mi vallahi?
E yani şey, e, dokuz sene yaptık. otuz bin skeç.
Peki niye film yapılmadı? Yani format, yurt dışı formatı olduğu için. Fransız formatıydı herhalde benim bildiğim.
E biraz o, o dönem hani o formatı bozmak da istemedik. Çok istediğimiz gibi senaryo da e, yaratamadık. Yani bu iş sonra evlilik oldu, o süreç devam etti filan.
Hmm.
E tadında da bıraktık yani. Bence e, çok teşekkür ederim.
Abi gelmiş geçmiş en iyi işlerden bir, en farklı
Evet, süper, hak.
Sağ ol.
işler.
Çok sağ ol.
İyi ki var bu ülkede bu iş böyle oldu diyorsunuz yani.
Teşekkür. Çok teşekkür ederim. Evet. Sağ ol.
Peki, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Tüm konuklarımıza toplu bir alkış alalım. Kapanışı Bülent abiyle yapalım. Bülent abi hangi parça?
Bodrum yapalım mı?
Bodrum yapalım, Çeşme yapalım.
Bodrum. Hadi Bodrum Çeşme. Bodrum'un akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'un akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Sevgiliyle hayat güzel devam ediyor. Daha güçlü. Hayat güzel devam ediyor. Hadi.
Bir programın daha sonuna geldik. İnşallah keyif almışsınızdır.
Ben kendime çok özelim, kime ne?
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sen bakış yine güzelim, sana ne? Alem öyle böyle demiş, bana ne? Hayat güzel devam ediyor. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı boz. Şurası beraber. Son kez Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Gel beraber gidelim Alaçatı'ya. Üç beş gün kalırsın ben de yatıya. Yaşatırım seni krallar gibi. Bana derler çeşmede adamın gibi. Gel beraber gidelim Alaçatı'ya. Üç beş gün kalırsın ben de yatıya. Yaşatırım seni krallar gibi. Sana derler bu alemde adamın gibi. Hadi! Eller eller! Çeşme sokaklarını alır satarım. Kim ne derse desin güler geçerim. Kimse karışamaz benim dünyama. Seni bu alemde tek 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 geçerim. Gel beraber gidelim Alaçatı'ya. Üç beş gün kalırsın ben de yatıya. Yaşatırım seni krallar gibi. Bize derler bu alemde adamın tipi. Gel beraber gidelim Alaçatı'ya. Üç beş gün kalırsın ben de yatıya. Yaşatırım seni krallar gibi. Bana derler.
Ram ram çikiram ram çikiram çikiram ram çikiram ram çikiram çikiram ram çikiram ram çikiram çikiram beyaz ram ram çikiram ram çikiram çikiram ram çikiram ram çikiram çikiram ram çikiram ram çikiram çikiram show beyaz. Çikiram ram çikiram çikiram ram çikiram ram çikiram çikiram Show beyaz. Show beyaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.